Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası Filistinli Arapların davasıdır.
Çok yakın çevremizde Türk olmayan ama Müslüman olup da ezilen birçok bölge var, coğrafya var. İşte Filistin, Çeçenistan, Afganistan.
Bunların hepsinin meselesi benim meselem.
Yani zaman zaman milliyetçi fikirlerin dışında evrensel bir
Sadece dini olarak da değil.
İnsani.
Nerede bir mazlum, nerede bir masum, nerede bir hakkı çiğnenen varsa bizim yüreğimizin orada atması gerekir. Yani bu daha evrensel bir görüş. Biz sizi kadın erkek yarattık ki çoğalasınız. Farklı topluluklar halinde yarattık ki bilişesiniz, tanışasınız diye. Bu gayet açıktır. Yani İslam buna karşı değil. Bu yedi rengin içinde bir renk yok anlamına gelmiyor. Biz yok desek de var. Arabı var, Acemi var, Türk'ü var, İngiliz'i var. Ama o bir anneden babadan olmanın getirmiş olduğu şeydir. Halbuki din daha deruni bir anlayıştır. Dolayısıyla benim bir millete mensubiyetimi ifade etmiş olmamın dine aykırı tarafında olmaması lazım.
Yani o tür görüşlere İtibar etmediğiniz.
İtibar etmiyorum.